Oh shit. Here we go again.
Let's go.
میدونستی ننه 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 سربازی بده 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 مرخصیش کمه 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 ننه چرا.
Oba. bir, iki, üç.
Kim arıyorsun amına?
Çakıl bulalım. Bir adet çakıl istiyor he. Ben bir adet çakıl istiyor he. Çakıl yok ya. Sizin ben amanıza koyak he. Bir tane yeter ya.
Nice.
Aha lapit güzel. Şunu kıralım. Hop hop hop. Ananı avradını. Ananı avradını bura doğru. Neyse burada yapalım.
Amına koy.
Zınk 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 şöyle. Zınk zınk. Yine aşağıyı unuttuk. Dur aşağıyı unuttuk. Gitsene lan. Kazalım. Ne on saniye sonrasında. Şeyde.
Ahmet'e amına kodumun kantini sana çalış.
Benim altın bulmam lazım abi. Çünkü buralara böyle girmek. Bunu kendi başıma alamam. Domuzlar tehlikeli. Abi çok boktan bir yere doğduk.
Elhamdülillahi Rabbil alemin rahmanirrahim.
Yok yoku yokusun yokudun sak sakınmak.
Hadi lan hadi. Çok güzel bir seed gelecek hissediyorum. Hissettim hissettim. Enerjinizi yükleyin abi. İzleyenler şu an izley şey enerjinizi yükleyin. Geliyor abi. Geldi. Aha çöl. Köy mü? O nasıl köy lan? Hop hop. Güzel. Çok güzel yapmadım. Aynı bir speedrunner gibi.
Merhaba. Elini indir.
Helikopter yap.
Kardeşim bir poster amına Bıramın.
Ne diyorsun?
Anne benim keleşim nerede? Çek, Çekme bize emmi öyle.
Abi.
Bizi benmez emmi öyle.
Demir var güzel. Aa ne o?
Yavrak.
Lan bir tane daha köy bulduk. Başta şunu bir halledelim. Çıksana kardeşim, Allah Allah. Lan çıkmıyor bu. Çıksana oğlum. Oğlum ah sonunda tövbe. Güzelce nedir portalım? Şöyle bir bakalım. Ananı s**eyim. Kale bulduk. Mükemmel. Oba.
Selamünaleyküm.
Al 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 al.
Sen neye baktın?
Alo merhaba. Abi bize bir meres lazım ya. Ha? Meres meres. Araba araba. Seni aradım. Sa seni aradım. Seni aradım seni. T T araba araba var.
Baltam nereye gitti lan? Kırıldı mı baltam?
Ahmet'e ama.
Evet, iki tane şurada da bile spawner var, çok güzel. Yanıyorum, yanıyorum. Aa. Öldüm.
Başaramadık abi. Neyi başaramadın?